Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizim köyümüz iki yüz yirmi hana. Köyümüzde bu zamana kadar taziye yerimiz yoktu. Köylü olarak e, biraz sıkıntılar yaşıyorduk yani taziye olma, ev olmadığından. Biz başkanımıza vardık, bunu ilettik. Başkanımız da sağ olsun ilgilendi. Yerimizi yaptı. Altını erkeklere, üstünü bayanlara, yan tarafını mıhtarlı odası, odasını yaptı. Yani Allah kendinden razı olsun. Biz kendinden memnunuz. Bir köyümüz olarak, Yamaçoba halkı olarak bir noksanımız yoktur. Yollarımızı kumladı. Taze yeri evimiz yapıldı. Ondan sonra sularımız yapıldı. Bir sıkıntımız yoktur çok şükür. Kendine çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendine ağır, ağırlık incitmesin. Her zaman da yanındayız. Köylü olarak, vatandaş olarak her zaman yanındayız.